Yusuf'u öldürelim. Isırıldı Umut.
O zaman
İnşallah Jockey zombi Umut'a saldırır.
Sana saldırsın.
Oğlum bu ses ne? Aha! Hunter zombi gibi yarrağıma zıpladı Umut.
Ya siktir.
Umut aha işte böyle attı.
Hunter.
Aa bak Hunter'i çıldırttım. Allah imdat beyler yardım et.
Geberdi.
Uf çık çık. Oğlum tabanca yok mu bir tane daha? Double gun yapacağım. Aha kaçma piçin oğlu. Aha aa yakalandım.
O ne lan abi?
Ama ben öldürdüm. Ben öldürürüm adamı oğlum. Buradan Sedat Avcı'ya, hain Mehmet Palamut'a selam olsun. Sattı bizi.
Hı.
Vatan hainliği yaptı Mehmet Hoca. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Mehmet abiye de buradan selamlar. Kendisi milli herbalife işi yapıyor. Herbalife. Herzil Cemiyeti üyesi. Tapınak şövalyeleri gibi olan oluşum. Tak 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 tak. Beyler evet zombileri avlıyoruz. Lan niye konuşmuyorsunuz siz? Amına koduklarımına.